Merhaba. Zaman hızla akıp giderken Şaban ayını da yaraladık ve Berat gecesine eriştik. Öncelikle bu gecenin hayırların celbine, şerlerin def'ine vesile olmasını niyaz ediyoruz. Ve bu yayınımızda geçtiğimiz günlerde köşemizde paylaştığımız çok manidar ve düşündürücü bir dua hikayesini paylaşmak istiyoruz. Hikaye şöyle. Pakistanlı doktor İşan Hüseyni yaptığı büyük hizmetlerden dolayı ödül almak için uluslararası bir konferansa gidiyordu. Uçağa bindi. Ancak havada bir arıza çıktı ve yıldırım çarpması sonucu uçak en yakın havaalanına inmek zorunda kaldı. Bir sonraki uçak on altı saat sonra kalkacaktı. Sinirlendi ve o toplantıya muhakkak yetişmem lazım. on altı saat bekleyemem diye bağırdı. Görevliler gideceği şehrin altı saat uzaklıkta olduğunu ve isterse araba kiralayarak gidebileceğini söylediler. Aceleyle yola çıktı ama aksilik bu sefer de yolda başlayan şiddetli yağmurdan dolayı göz gözü görmez olmuş ve selden dolayı da araç gidemez hale gelmişti. Yol kenarında eski bir evin kapısını çalıp hızla içeri girdi doktor. Yaşlı bir kadın içeride oturuyordu. Telaş ve süratle ona "Telefonu verir misin? Hemen telefon etmem lazım" dediğinde kadın tebessüm ederek dedi ki "Görmüyor musun evladım, ne telefonu? Burada ne telefon ne elektrik var. Geç, dinlen, yemek ye, çay iç, sonra bak bu işlere." Anlaşılan bu olayın yaşandığı dönemde henüz cep telefonları falan yok. Doktor çaresiz oturdu. Yaşlı kadının ikram ettiği yemeği yedi ve çayını yudumlarken yaşlı kadın namaz kılıp uzun dualar etti. Ve doktor odaya dikkatle baktığında kadının bir beşiği salladığını ve beşikte bir bebeğin hareketsiz durduğunu görüp sordu. "Anacığım, kimin bu bebek? Hayırdır, bu kadar uzun uzun ağlayarak dualar ettin?" Yaşlı kadın dedi ki, hem annesinden hem babasından yetim ve öksüz olan torunum. Ağır bir hastalığı var. Buralardaki hiçbir doktor çaresini bulamadı. İşan Hüseyni adlı bir doktor var. Çaresi ondadır dediler. Ama çok uzakta olduğundan günlerdir Allah'a dua ediyorum ki Allah bu bebeğin işini kolaylaştırsın.
Bunun üzerine doktor ağlayarak dedi ki, kalk anacığım, Allah duanı kabul etti. Senin duan yıldırımlar çaktırıp uçağı yere indirdi, seller akıttı ve sonunda beni size ulaştırdı. Doktor İşan Hüseyin'i benim. Allah'ın kullarına böylece isteğini ulaştıracağına kalpten iman ettim. Bu hadiseyi yaşayınca. Bütün yollar kapanınca yeri göğü yaratana sığın, onun tek iltiması duaya. İhlaslı, samimi duaya. Evet, bu çok düşündürücü hikaye, ihlasla yapılan duanın gücünü ve tesirini gösteren çok çarpıcı bir örnek. Bu anekdot bize Üstad'ın Mesnevi Nuriye isimli eserinde yazdığı şu satırları hatırlattı. Üstad diyor ki, bilhassa mustar olanların, yani darda kalanların dualarının büyük bir tesiri vardır. Bazen o gibi duaların hürmetine en büyük bir şey, en küçük bir şeye musahhar ve muti olur. En büyük bir şey bazen en küçük bir şeyin emrine tabi olur ve ona itaat eder. Evet, kırık bir tahta parçası üzerindeki fakir ve kalbi kırık bir masumun duası hürmetine denizin fırtınası, şiddeti, hiddeti inmeye başlar. Hikayede dua fırtınalar estirip uçağı yere indirmişti. Burada o duanın hürmetine diyor ki üstad, denizin fırtınası, şiddeti, hiddeti inmeye başlar. Demek dualara cevap veren zat bütün mahlukata hakimdir. Öyleyse bütün mahlukata dahi haliktir. Bütün yaratılmışları yaratan da odur ve onların tümüne hakim olan, emrine tabi kılan ve istediği şekilde yönlendiren, bütün onları yaratandır. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını da hatırlıyoruz burada. Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde bütün şartlar, bütün sebepler ittifak etmişken, balığın karnında yapmış olduğu ihlaslı dua onu sahili selamete çıkarmıştı. Dolayısıyla dua müminin silahıdır. Hadisini de hatırlayalım. Başka da elimizde bir şey yok zaten. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Ayet-i kerimesini de yine hatırlayalım.
Yeter ki duayı ihlasla, samimiyetle ve başımıza gelen hallerin kader cihetinde bize taalluk eden ve bu hallere sebebiyet veren, bizden kaynaklanan hataları da düzeltme iradesiyle, samimi bir öz eleştiriyle, samimi bir nedametle, samimi bir sorgulamayla o hallerden kendimizi arındıralım ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık bir hale bürünmeye gayret edelim samimiyetle ve duaya devam edelim. Yine Üstad Mesnevi Nuriye eserinde şunları da söylüyor. Zalimlerin tasallutu, musallat olması ve belaların nüzulü, peş peşe belaların inmesi, gelmesi bazı hususi dualara vakittir. Bu vakitler baki kaldıkça o namazlar, o dualar yapılır. Eğer bu vakitlerde dünyevi maksatlar hasıl olursa, o belalar kalkarsa, o musibetler sona ererse zaten nurun ala nur. Ve illa eğer hala o musibetler, belalar devam ediyorsa icabet duaya iktiran etmedi diyemezsin. Yani o duanın kabulü duayla beraber, duanın neticesiyle beraber gelmedi diyemezsin. Ancak henüz vakit inkıza etmemiş. O duanın kabulü için vakit gelmemiş, duaya devam lazımdır diyebilirsin. Çünkü o maksatlar, o duayla istenen neticeler duaların mukaddemesidir, neticesi değildir. O başa gelen haller, sıkıntılar, musibetler, belalar, felaketler o duanın vesilesidir, başlangıcıdır, neticesi değildir bitmesi. O hallerde daha çok Allah'a sığınmamız, Allah'a yakınlaşmamız ve Allah'ın irade ettiği istikamette kendimizi düzeltmemiz ve o hal içerisinde, o arınma hali içerisinde duaya devam etmemiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın duaların icabetine vaat etmesi ise icabet aynı kabul değildir. Bunu Üstad değişik yerlerde izah ediyor. Dualara icabet ile duaların kabulü farklı şeylerdir. Yani icabet kabulü istilzam etmez. Cevap verir ama kabul edip etmemesi onu söyleyecek zaten. Onun hikmetine tabidir. Duaya herhalde cevap verilir. Cevapsız bir dua yok. Cevapsız bırakılmaz. Matlubu olan isaf ise, o duayla istenen şeyin yerine getirilmesi ise mucibin hikmetine tabidir. O duaya cevap verecek olan yaratıcımızın, Rabbimizin hikmetine tabidir.
Cenab-ı Hak bu manalar çerçevesinde dualarımızın kabulünü nasip eylesin. Peygamber Efendimiz kabul olmayan duadan Allah'a sığınırım diyor. Dualarımızın kabul olmaması gibi bir halden de yine Allah'a sığınalım ve kabul şartlarını havi dualara Cenab-ı Hak bizi muvaffak eylesin diyerek bir kez daha Berat gecemizin hayırlara vesile olmasını niyaz edelim.